Nutspor ekranlarından herkese merhaba. Türkiye'nin Euro 2021 A grubundaki rakiplerini inceleyeceğimiz program başladı.
Başladık.
Çok zor rakipler var.
Yani zor rakipler var ama heyecanlıyız Berkay.
Çok heyecanlıyız.
Heyecanlıyız yani çünkü özledik böyle turnuvaları. Geçen sene de biliyorsun ki pandemiden dolayı olmadı, ertelendi. Ama bu sezon az kaldı turnuvaya. Her geçen gün heyecan artıyor. Zorlu bir gruptayız ama açılış maçı önemli bence. Çünkü oradan İtalya maçını alacağımız bir puan bence turnuvada belirleyici olacak. Rakipler de zorlu, detaylı şekilde size aktaracağız, inceleyeceğiz ve Türkiye'nin şansını masaya yatıracağız.
İnceleyeceğiz. <laughs> Açılış maçını oynamak iyi midir, kötü müdür?
Bence iyidir. Çünkü yüz milyonlarca insan izleyecek. Hem bir vitrin maçı hem de oyuncular bireysel anlamda piyasalarını da arttıracaklar. Hem de milli takımımız için gerçekten oyunumuzun nereye geldiğini tüm dünyaya göstermek için fırsat diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Çok önemli yıldızlar var.
Tabii.
İtalyan milli takımında, Galler'de, İsviçre'de.
Ya yıldızlar var da sen benim karnımı doyurmak için herhalde. Nereden çıktı bunlar?
Abi yayına girmeden önce Yemek Sepeti Banabi'den söyledim.
Güzelmiş.
Açım dedin. Karnım aç dedin.
Ya açım Berkaycığım, açım. Ben heyecanlanınca acıkıyorum.
Ben de söyledim yani, ne yapacaktım?
Ne yapayım?
Çok da seçenek var. Ben böyle seçtim. Beğendim mi bilmiyorum ama.
Ya Şenol Hoca'nın da çok seçeneği vardı. Aslında iyileri seçti. Sen de iyileri seçmişsin canım kardeşim.
Belli. Yemenden o belli.
Ben böyle yiyeceğim, kusura bakmayın.
Sürekli yiyecek misin öyle?
Bazen.
Siz de maç izlerken bir şeyler atıştırmak isterseniz Yemek Sepeti Banabi uygulamasını indirin ve size de bir rahatlık gelsin.
İlk maç İtalya maçı.
İtalya maçı 11 Haziran Roma'da açılış maçını oynuyoruz.
Of.
Pandemiden dolayı ertelendi, bir yıl ileri attı. Seyircili oynayacaktık aslında ama yakacak mıyız Roma'yı?
Yakacağız Roma'yı. Yakacağız.
Şimdi 10'da 10 gelen bir İtalya var.
Zor. Zor. <laughs> Zor.
Elemelerde 10'da 10 yapan bir İtalya var.
Evet.
Çok önemli oyuncuları var. Insigne gibi, Immobile gibi stoperleri zaten her zaman İtalya'nın çok iyi.
Verratti yok galiba.
Belli değil durumu, turnuvaya kadar bakılacak durumunda. Yani bizim maçı kaçırma ihtimali var Marco Verratti'nin.
Hı hı.
O da en önemli yıldızları İtalya'nın.
Kesinlikle İtalya Mancini ile beraber özellikle değiştirdi kimyasını, oyun ritmini, özellikle takım olarak hareket etme. Artık milli takımlar biraz kulüp takımı gibi. Mancini de bu işi çok iyi yönetiyor bence ki sözleşme de uzattı biliyorsun Mancini İtalya ile ve uzattıktan sonra eminim ona da bir rahatlık gelmiştir. Biz de Şenol Hoca ile tabii çok kulüp takımı gibi yönetilen milli takımlardanız. Yani iki milli takım karşılaşacak ama ikisi de kulüp takımı mantığında yönetiliyor. Bu çok değerli. Çünkü milli takımda genelde yıldızlar topluluğu olduğunda bile İtalya'yı hatırlıyoruz, birçok turnuvadan hüsranla dönmüştür. Ama takım olma duygusunu sahaya yansıtınca İtalya kendi içinde de medyasıyla, evet yani çok eleştiri aldığı zamanlarda biraz bize de benziyorlar o açıdan.
Yenilmesi zor bir takım oluyor.
Biz de mesela medya gücüyle medyanın eleştirdiği zamanlarda 2002'yi hatırlayalım. Şenol Hoca ve o altın jenerasyon gerçekten tarih yazmıştı. İtalya'da da 82 yılındaki başarı, 2006 yılındaki Dünya Kupası zaferlerinde hep medyanın İtalyan milli takımı üzerindeki etkisi yadsınamaz.
Onlar beraber yaşıyorlar zaten.
Aynen öyle. Biraz bize benziyorlar o açıdan. Şimdi Mancini'yle beraber İtalya gruplarda harika bir performans ortaya koydu.
Çok iyi bir kalecileri var. 22 yaşındaki Donnarumma mesela.
Aynen öyle ve gençlerle deneyimli oyuncuları harmanladı.
Savunmada ya bazen üçlü oynuyorlar, bazen dörtlü savunma tercih ediyorlar.
Evet. Mancini'nin sever üçlüyü Galatasaray'dayken yakından takip ediyor.
<laughs> Sneijder ön libero oynatmasından, pardon onu Prandelli oynatmıştı.
Onu Prandelli oynatmıştı.
Ama o da İtalyan teknik adam. O da İtalya milli takımında üçlü kullandı.
O da milli, evet. Çok da hata yapmadın şu an aslında.
O da o tercihleri yapmıştı.
Evet.
Yani Bonucci herhalde savunmanın en önemli ismi olacak İtalya milli takımında. Yani Chiellini var, Bastoni var orada stoperde oynayabilecek iki oyuncu. Ama tabii üçlü oynarsa farklı bir dizilim tercih ediyor, oyuncuları tercih ediyor. Emerson kullanıyor Mancini sol tarafta. Peki o zaman ben devam edeyim.
Hı hı.
Şimdi orta sahada Jorginho en değişik oyuncuları bence. İtalya milli takımında hakikaten o derin oyun kurucu, regista <laughs> denilen pozisyonda mükemmel bir performans ortaya koyuyor.
Penaltıyı da çok iyi atıyor.
Seke seke atıyor <laughs> penaltıyı. Erman abi bir türlü sevemedi o penaltı atışını.
Niye?
Bunlar niye seksek gibi sekerek <laughs> penaltı atıyor diyor. Ama çok da kaçırmıyor Jorginho.
Onun zamanında çok yoktu.
Tabi onlar direkt vurmayı tercih eden oyuncu grubuydu.
Artık var. Peki başka kim atıyor öyle?
Jorginho atıyor. Perotti öyle atıyor. Diego Perotti Fenerbahçe'den.
Bravo.
O da sekerek kullanıyor.
Seni denedim.
Bildin mi?
Bildin ama kaçırdı. Ne zaman?
Fenerbahçe'de kaçırmadı.
Giuliano kaçırmıştı çünkü.
Giuliano kaçırdı. Perotti'nin kaçırdığı penaltı yok.
Şu an yanıldım. Evet.
<laughs> Devam edebiliriz.
Ya duran toplarda şimdi penaltıyı ele aldık ama İtalyanlar hem savunmada hem hücumda. Bizim en dikkat etmemiz gereken nokta bence o. Biz İtalya'yı durdurabiliriz. Yani akan oyunu durdurabiliriz aslında. Ama öyle bir duran top organizasyonu yapılıyor ki Mancini dönemlerinde antrenmanlarda Galatasaray'da duran top çalışması üzerine çok kafa yoran bir teknik direktördü. Ve boy ortalamasını düşündüğümüzde stoperleriyle orta saha oyuncularıyla yüksek bir takım, uzun bir takım daha doğrusu. Bize arıza çıkartabilecekleri yer duran toplar. Biz de bu turnuvanın elemelerine kadar duran toplarda iyiydik aslında. Yani hücumda da defansta da. Bence kilit noktalar duran toplar, kart görmemek lazım.
Tabii en önemlisi.
Sert oynayacaklardır, bize yakın oynayacaklardır. Özellikle mesela başta Burak Yılmaz olmak üzere dikkat etmesi gerekiyor oyuncularımız. Burak'ı çünkü ancak sertlikle yıldırmaya çalışacaklar.
Tabii yıldıracaklar.
Burak da bazen ona tepki verebilen bir oyuncu. Benim endişe ettiğim noktalar onlar. Yani duran top, eksik kalmak ve bir de maçın içine girmemiz lazım. Yani İtalyanlar bazen sizi maçın içine sokmazlar. Yani öyle bir işin...
Uyuturlar, uyuturlar. Bir anda 1-0'a gelir maç, ne olduğunu anlamadan.
Evet. Aynen öyle. Yani İtalyanların stili çok enteresan. Açılış maçının Roma'da olması. Gönül isterdi ki aslında dolu tribünlere yönelik olsun ama yani mesafemizi korumamız gereken, birbirimize temas etmememiz gereken alanlardan geçiyoruz.
Keşke. Bir dönemdeyiz maalesef. Maalesef. Sadece gol sevinçlerinde oyuncular birbirine temas edebilir.
Aynen öyle. Biz de seninle böyle mesafeli oturuyoruz.
Evet, mesafeli oturuyoruz. Ön tarafta da Immobile inanılmaz bir sezon geçirdi.
Zor.
2 sezondur mükemmel oynuyor.
O da endişelendiriyor beni. Ona çok girmek istemiyorum ama sen girdin.
<laughs> Chiesa yine babası da iyi futbolcuydu Chiesa'nın.
Babasını da çok severdi.
<laughs> Chiesa'nın babası da iyi futbolcuydu. Insigne en tutulması zor Böyle dar alanda yani sabun gibi derler ya bazı oyunculara, yani bir anda çalım atar, içeri dışarı gidebilir. Hakikaten kontrol etmesi çok zor bir oyuncu.
İki kanatta da oynayabiliyor ve yardımcı forvet olarak da oynayabiliyor. Forvet arkası oynayabiliyor. Zaten artık dünyada çok çakılı pozisyonlar kalmadı. Çok dönerek oynayabilen bir takım İtalya. Yani pozisyon değiştirerek Mancini onu da sık sık Galatasaray'da yapmıştır. Oyuncuların yerleri sık sık değişir oyun içerisinde. O yüzden zor maç bizi bekliyor ama oyuncuların konsantrasyonu açısından bizim tarafa bakacak olursak çok da önemli. Mesela Merih için çok önemli. Mesela Hakan Çalhanoğlu için önemli. Kaan Ayhan için önemli.
Tabii.
Mert Müldür için önemli. Bunlar hep İtalya'da oynayan oyuncularımız. Ve İtalya'da oynamaya aday bazı oyuncularımız var.
Var.
Onlar için de önemli. Açıkçası keyifli bir maç olmasını umuyoruz. Tabii ki İtalyanlar savunmayı ön plana çıkartacak ama biz ilk yarıyı en azından geriye düşmeden bitirirsek ikinci yarı ben biraz daha tatlı tatlı en az bir puan alacağımızı düşünüyorum.
Şimdi Galler maçına geçelim. Galler'e geçelim. Galler değerlendirmesine geçelim. Sonuçta Euro 2016'da ciddi bir başarı elde etmişti Galler milli takımı.
Evet.
Şimdi o grubu, yani Euro 2016'da bulunduğu grubu, İngiltere, Slovakya ve Rusya'nın olduğu grubu lider tamamlayıp çıkmıştık.
Evet. Büyük sürpriz.
Portekiz'e şampiyona yenildiler yarı finalde.
Tabii.
Yani o zamanki oyun sistemlerine bakacak olursak tabii onunla karşılaştırmamız lazım Galler milli takımını.
Üçlü oynuyordu onlar.
Üçlü oynuyordu. Değişik bir sistemleri vardı. Çok sert oynuyorlardı ve bir dünya yıldızları var. Gareth Bale.
Tabii eski Bale değil.
Ama yine de bence zorlar yani.
Tamam, Gareth Bale'in adı Gareth Bale de bizde de Yusuf Yazıcı var Berkay.
<laughs> Benziyordu değil mi?
Yani bence Yusuf şu anda daha iyi oyuncu Bale'e göre. Benim şahsi fikrim şu anda.
Şu anda mı?
Yani şöyle daha iyi.
İnşallah bize bunu <laughs> yutturmaz Gareth Bale <laughs> bu cümleni senin.
Çok da şey yapmayalım.
<laughs> Ya çok da kızdırmamak lazım.
Şimdi söyledik ama <clears throat> Bale de yani ayıp olmasın. Ama yok yani Yusuf daha iyi derken bence yani ben bir takım kursam Bale'i mi alırım Yusuf'u mu? Ben Yusuf'u alırım. Şu an. Geleceğe yönelik yatırım anlamında. Yani yaş olarak Yusuf tabii ki daha potansiyelli oyuncu. Bale kendini ispat etmiş ama bir türlü o Gareth Bale'de şeyi göremiyoruz. Hani birkaç sezonu var tabii ki çok iyi.
Tabii.
Mesela Tottenham'da bir Inter maçı hatırlıyorum. Sol bekken ilk çıkış yaptı.
Ya inanılmaz. Kariyer maçı.
İnanılmaz yani. Sonrasında sol ön, Real Madrid ilk dönemi Barcelona maçı o taçtan gelip Usain Bolt'u kıskandıran bir deparı.
Real Madrid'de bir Barcelona maçı var. Evet. Evet.
Yani muazzam oyuncu. Ama istikrar anlamında Zidane'la yaşadığı problem Real Madrid'de onu hep sen de arada tırtıklıyorsun.
Gününde olduğu zaman tutmak zor. Evet, arada.
Tabii bana birden söyledin tabii, helal olsun. Ve Bale'in bize yaratabileceği sıkıntıları düşünelim. Nedir? Arkaya koşu atar. Uzaktan şut çeker.
Ayağına ister, orta yapar.
2'ye 1 yapar, orta yapar, duran top atar. Yani bize arıza yaşatabilecek bir oyuncu ama Galler takımını düşündüğümüzde 4 sene önce hatırlıyorum 9 numaraları vardı. Çok iyi bir santrafor.
İngiltere'ye gol atmıştı.
Evet, unuttum şimdi ismini ama
Daniel James.
çok iyi bir oyuncuydu ve sonra galiba transfer de yaptı turnuvadan sonra. Ama <clears throat> Galler tarihinin belki de En görkemli turnuvasıydı. Çünkü Galler'i hep biz Ryan Giggs'le anarız ki Giggs de olmayacak turnuvada.
Ki evet, yollara ayrıldı. O da bomba etkisi yarattı Galler'de.
Özel hayatındaki bazı durumlardan dolayı.
Aynen öyle. Şimdi turnuvaya yardımcı hocayla devam edecekler.
Evet. Bu da bir avantajımız bence.
Bizim için avantaj mıdır bu?
<clears throat> Bence avantaj çünkü Ryan Giggs çok özel bir kariyer, çok örnek bir saha içi performansı için söylüyorum, futbolculuk yaşantısında örnek bir oyuncuydu ama saha dışında yaşadıkları özel hayatı daha önce de futbolun son dönemlerinde de olmuştu. Maalesef bu duruma getirdi. Ama yardımcı hocayla <clears throat> devam etmek tabii ki bir Giggs etkisi olmayacak kenarda. Fakat yine aynı şablon, yine muhtemelen üçlü oynayacaklar. Yine
Robert Page yardımcı hocanın.
fizik gücü yüksek bir takım ve dikkat etmemiz gereken tıpkı İtalya maçında söylediğim gibi duran toplar olacaktır.
Şimdi orta sahada Ramsey Allen oynuyor. Onlar tecrübeli isimler. Aaron Ramsey de çok iyi bir isim Galler milli takımında.
Evet.
Kenarda Liverpool'lu Williams var. Neco Williams. O da süre almaya başlamıştı.
Yani evet, azar azar.
Klopp bazı maçlarda kullandı en azından.
Ama tabii Liverpool'da sonuçta o da.
Tabii şimdi yani biz de nasıl Ozan Kabak'ı Liverpool'da diyorsak onlar da Neco Williams tabii ki söyleyecek.
Bizde de Ozan var Berkay'cığım yani. Bizde de Williams var. Williams kartını koyuyorlar.
Kesinlikle öyle. Ya ben çok sert bir maç bekliyorum. Yani öyle hakikaten kemik seslerinin duyulduğu bir mücadele olacak.
Hı hı.
İtalya maçından nasıl çıkacağımız da önemli.
Tabii.
Bence 4 takım da grupta birbirine denk. Yani uzak ara yapabilecek bir takım yok bence bizim grubumuzda. Beraberliğin de çok önemli olduğu bir turnuva oynayacağız.
Tabii. Şunu da söyleyelim arkadaşlar. 6 grup var Avrupa Şampiyonası'nda. 4 grubun en iyi üçüncüleri çıkıyor. Yani 2 grubun üçüncüleri çıkmayacak. Bu da şu matematiği doğuruyor. Kırılgan, birbirine yakın puanlı gruplarda üçüncüler veda edecek 2 grupta. Ama 4 grupta 3. sırayı bile alsanız gidebileceksiniz. Bu çok büyük bir avantaj. Bu yeni format, maçlar biraz daha heyecanlı olsun diye, biraz daha iddialar devam etsin diye yapılan bir format. Daha önce hatırlarsınız ki 4 gruplu oluyordu Avrupa Şampiyonaları. İlk kez 6 gruplu ve 4 takımın 4 grubunda üçüncülerin çıktığı bir turnuvada bizim bu grupta 4. olmamız çok büyük bir hayal kırıklığı olur.
Tabii.
Ben o yüzden gruptan çıkacağımızı düşünüyorum. 4. olmaya aday da tabii ki ya Galler olur ya İsviçre olur diye umuyoruz.
Şimdi İsviçre'ye geçeceğiz. İsviçre'de bizim için bir anı, bir mazimiz var İsviçre'yle.
İnşallah İsviçre olur 4.
Geçmişten bugüne gelen.
Mazi mi dava mı bilmiyorum yani artık.
Davaya daha yakın.
Bir davamız var İsviçre'yle.
Davaya daha yakın versiyonunu çekeceğiz.
O davanın yeni bir duruş şeyi görünecek.
96 Avrupa Futbol Şampiyonası elemelerinde karşılaşmıştık.
Recep Çetin orta sahadan atmıştı Ali Sami'ye.
Aynen öyle.
Güzel goldü.
Mükemmel bir iki karşılaşma oynamıştık. Daha sonra zaten en meşhur maçımız 2006 playoff'unda Kadıköy'de Alpay Özalan akıllara geliyor.
Olaylı maç.
Olaylı maç. İstiklal Marşı okuyuşu akıllara geliyor.
Evet.
Ki bence o maçta da yani 4-2'yi bulduk. Çok da zamanımız vardı. Biraz erken pes ettik gibi geliyor.
5'i de bulabilirdik.
5'i de bulabilirdik bir.
5'i bulsak 2006 Dünya Kupası'na gidiyorduk.
Evet, kalifiye olacaktık. Dünya Kupası'na katılacaktık.
Olsun.
Daha sonra 2008'de kazandık, yendik.
İntikamımızı aldık.
Müthiş bir geri dönüş yaptık.
Orada yendik bir de.
Kendi sahalarında yendik.
Oh, ne güzel oldu.
Şimdi onlar için de bir rövanş niteliği taşıyacak büyük ihtimalle İsviçre-Türkiye maçı.
Bana bir rahatlık geldi. Böyle anlattıkça rahatlıyorum.
Ama <laughs> o takımdan daha iyi bir takım bence bu İsviçre milli takımı.
Katılmıyorum.
Neden?
Çünkü eskisi daha iyiydi.
Neden? Hangi
Ya mesela şöyle, orada Hakan Yakın, Murat Yakın kardeşler, orada bir Senderos, orada bir şey, daha öncesinde Sforza, daha öncesinde Forvet'te Dortmund'lu golcü Frey.
Murat Yakın yoktu da. Frey. Alexander Frei.
Yani çok iyi takım İsviçre. Ya bu takım da iyi ama hani yo, bence eski İsviçre daha iyiydi.
Bana zıt gidecek ya, çok normal. <laughs>
Ben katılmıyorum belki.
Ben yeni İsviçre'nin daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Katılmıyorum şahsen.
Yani ben de sayayım o zaman oyuncuları.
Say.
Şaka. Granit Xhaka.
Tamam.
Şakiri.
Yedek.
Yedek mi?
Yani Liverpool'da yedek. Oynamayan oyuncu.
Ya yedek olsan olur. Çok özel oyuncu Xherdan Shaqiri.
Artık Şakir'e mi kaldı?
Xherdan Shaqiri çok... Seferovic. Çok etkili bir forvet.
Beğenmiyorum.
Neyini beğenmiyorsun Seferovic'in ya?
Burak var bende çünkü.
Tamam, bizim kadromuz da çok iyi ama
Ama eskiye göre İsviçre Eren Derdiyok uçuyordu o zamanlar. O zamanlar diyorum ama uçuyordu.
Seferovic mi, Eren Derdi yok mu? Eren Derdi yok mu, Seferovic mi?
Eren Derdiyok'un o hali 2000 şeydeki
Gladbach'la Embolo önde oynayan.
durdururuz.
Onu da durdurduk. Frei'den başka hiçbir oyuncuları yoktu ki o zaman.
Sforza vardı eskiden.
Ya çok eskiye gittin.
Sol bek sarışın Magnin inanılmaz bir sol bekti.
Evet. Magnin.
Behrami takıma bak.
Mehmet'i oynuyor şimdi de. Petkovic de çok tecrübeli bir teknik direktör.
Yani İsviçre kalecileri Benaglio çok iyi kaleciydi.
Ben Yann Sommer'i kullanıyor kalede Petkovic.
Şu anda biraz Berkay kıvama geldi.
İsviçre'nin Galler'in önünde olduğunu düşünüyorum turnuvada.
Buna katılırım. Ama performans olarak Galler daha üstün tamamlarsa da şaşırmam. Çünkü 2016'da yapmışlığı var.
Ya çok yakınlar birbirlerine canım, çok. Evet.
Ya biz İtalya'dan bir puan alırsak önümüz açık.
Öyle diyorsun.
Ama yenilirsek evet, işin taktiği de değişir, kadro tercihi de değişir.
İtalya maçı. Tabii o zaman kazanmamız gerek bir sonraki maçı. Biz daha çok 0-0 oynamayı ya da bir beraberliğin üstüne oynamayı daha çok becerebiliyoruz bu oyuncu kadromuz.
Gruptan çıkarsak da en az yarı final oynarız diyorum.
İnşallah. Peki maçların pandemi sebebiyle bir yıl ertelenmesi bizim avantajımıza mı oldu, dezavantajımıza mı oldu?
Açık açık net. Yani o dönemki sakatlıkları düşünürsek maalesef Yusuf Yazıcı olmayacaktı. Merih olmayacaktı. Bir iki oyuncu daha vardı. Şu an tam hatırlayamadım ama şimdi maalesef Cenk yok. Abdülkadir Ömür belli değil. Bence almalı.
Bu sefer de gene sakatlıklardan dolayı.
Yine var. Yine var ama Merih'le Yusuf'un yeri daha başkaydı.
Tabii tabii.
Yani takımdaki oynamışlığı açısından. O Merih'i hatırladığımızda mesela çaprazını koparmıştı Merih geçen sene. Yani defansı ayakta tutan Çağlar'la Türk duvarının çimentolarından biri tabii ki.
Ana unsuruydu.
Biri tuğla ise öteki çimentoydu yani. Ama Bence bu sezon milli takımda oynayan oyuncularımızın kulüp performanslarını düşününce ve bir de Uğurcan Çakır şeyimiz de var, etkimiz. Şimdi geçen sene Mert oynuyordu. Mert oynayacaktı.
Şimdi Mert olmayacak.
Kalecimiz değişti. Zeki vardı. Zeki geçen seneden daha iyi. Merih oynamayacaktı. Merih var şu an, daha iyi. Çağlar bence geçen seneden daha iyi.
Çağlar çok iyi.
Sol bekimiz aynı.
Umut da bence üstüne koydu.
Daha yani şey olarak, isim olarak da performans olarak alabileceği şey aynı.
Tecrübeli.
Orta sahaya gelelim. Mahmut vardı. Yok. Okay var. Daha iyi. İrfan daha geliştirdi kendini. Hakan Çalhanoğlu bu sezon inanılmaz bir sezon geçirdi.
Çok iyi olduğunu.
Yusuf Lille'de kademe atladı.
Burak.
Sol açık Kenan daha iyi, daha tecrübeli. Burak yanıyor.
Alev aldı Burak. Yemek Sepeti uygulamasından Yemek Sepeti Banabi'yi seçin. Size de bir rahatlık gelsin.